Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz işte. Oyunun adı hayatta kalmak için inşa. Böyle güzel bir oyun buldum. <clears throat> Daha önceden girmiştim bu oyuna zaten. İşte böyle bu oyunu oynayacağız kanalımda falan. Yani Roblox falan oynarız herhalde. Arkadaşımla da oynarım böyle o tarz bu tarz oyunlar. Evet. Bu oyunun amacı şöyle. Böyle şeyler geliyor işte. Canavarlar geliyor. İşte canavarlardan kurtulmak için ev yapıyorsunuz. Bu yere arkadaşımla beraber yapmıştık. Bu oyunda arkadaşınızla şey yapmak istiyorsunuz. Şurada bir tane insan şeyi var. Tıklıyorsunuz. Ve şuradaki şunu tıklarsanız buradan istediğiniz kişiyi şuradaki artıya basıyorsunuz. Buradan istediğiniz kişiyi ekliyorsunuz. İşte ama ben eklemeyeceğim. Buradan da bundan da evinizden ban diyorsunuz herkes. Bir istediğiniz kişiler ama ben herkes banladım şimdi. Kaldır derseniz de ban kalkıyor. Hemen kapatalım. Noel babalar gelmiş. Buraya arkadaşım yapmıştı full. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlarım da girebilir oyuna yani. O yüzden mutluyum. İnşallah arkadaşlarım girer. <clears throat> Ben böyle garip garip şeyler de yapacağım. Bu evi sıfırlasam mı diye düşündüm de. Yok ya. Sıfırlamayacağım. Sıfırlayabilirim de. Arkadaşımla oyun yaparken mesela. Ben buraya bir tane havuz yapmayı düşünüyordum fakat yapmayacağım. Ben bir tane daha ev yapacağım buraya. Hangi renk olsa hemen düşünüp geliyorum. Evet, kırmızı rengini seçtim. Arkadaşlar oyunun ismini göstermediğimi fark ettim. İşte oyunun ismi bu. Hemen yani bunu da yazarsan çıkabilir. Evet, gördünüz işte siz. Evet, oyuna girdim. Başka bir serverdayım.
Gördüğünüz gibi şurada duran bu yapının üstüne çıkmam gerekiyor fakat çıkamayacağım şimdi. Baldi geldi. Normal bir de bunlar kaslı değil. Hayır. Normal Barbie. Normal Barbie bunlar. Yeah. Hemen aynı yerden herkesleri banladık. Ya kaldır. Yeah. Yeah. Ya yaparım da şeyimle. Arkadaşlar şurada duran sepetten, burada böyle şuradaki paradan gidiyor, bir dakika. Buradaki paradan gidiyor. Bende bayağı var yani. Tabancalar bu canavarları öldürmemize yarıyor. Bunlar da işte biliyorsunuz kaçmamıza. Şurada Robux'lu şeyler, burada da Robux'lu diye biliyorum. Evet bunlar Robux'lu. Benim Robux'um yok ama. Neyse ben hız Bonnie'bi alacağım. Bir de gerçekten Bonnie'bi. Bonnie deniliyor herhalde ama her neyse işte ondan alacağım. <clears throat> Bonnie'bi. Bir tane bir şey var ama inşallah gelmez. Uzun kafalı bir şey gelmedi. Sıfıra düştü.
İnşallah o uzun şey gelmez. Amin. Baby. Ben. Evet, şu anda çok güzel oldu. İnşallah bunlar yüksek zıplayamıyordur. Buradakiler çok yüksek zıplıyor. Bir dakika. <clears throat> Evet, şimdi evi yaptım. Bu video bu kadardı. Bye bye.